Hoş geldiniz. Bugün e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devriminin mirasını masaya yatırıyoruz. Orta Doğu'nun ve hatta dünyanın seyrini değiştiren o sarsıcı olayı. Yani üzerinden kırk yılı aşkın bir süre geçti ama bu devrimin ne anlama geldiği sorusu hala sıcaklığını koruyor.
Kesinlikle ve bu tartışmanın merkezinde de yani temel bir soru yatıyor aslında. İran devrimi, Batı güdümündeki baskıcı bir monarşiye karşı halkın iradesini yansıtan kaçınılmaz bir zafer miydi? Yoksa, yoksa özgürlük vaadiyle başlayıp ülkeyi daha karanlık bir totaliterliğe ve ekonomik bir çıkmaza sürükleyen trajik bir hata mıydı?
Ben devrimin meşruiyetini yitirmiş bir rejime karşı tarihi bir zorunluluk olduğunu ve e, halkın derin özlemlerini yansıttığını savunacağım.
Bense bu devrimin İran'ın o muazzam potansiyelini resmen heba eden, başlangıçtaki ideallerine ihanet eden ve halkını bir umutsuzluk sarmalına hapseden bir felaket olduğunu düşünüyorum.
O halde başlayalım. Şimdi devrimin neden bir zorunluluk olduğunu anlamak için e, Şah rejiminin köklerine inmek gerek bence. Pehlevi hanedanı en başından beri dış güçlerin desteğiyle ayakta duran bir yapıydı. Halkın seçtiği başbakan Musaddık'ın bin dokuz yüz elli üçte C I A destekli bir darbeyle devrilmesi, bu şahı halkın gözünde geri dönülmez bir şekilde Batı'nın kuklası haline getirdi. Bu İran'ın anti-emperyalist damarını ateşleyen büyük bir travmaydı. Yani Humeyni gibi bir figürün bu zeminde yükselmesi hiç tesadüf değil. Şah'ın o meşhur beyaz devrimi bile, yani tepeden inme, halkın gelenek ve değerlerine tamamen yabancı bir modernleşme projesiydi. Mesela toprak reformları tam bir felaketti. Geleneksel tarım sistemlerini bozdu, topraksız kalan milyonlarca köylüyü Tahran gibi şehirlerin varoşlarına sürdü ve devasa yoksul gecekondu mahalleleri yarattı. İronik bir şekilde işte bu mahalleler onu devirecek olan devrimin askerlerinin yetiştiği yerler oldu.
Benim içinse devrimin hikayesi yani tam bir trajedidir aslında. Özgürlük hayalinin nasıl çalınıp bir kabusa dönüştürüldüğünün hikayesidir. Evet, dediğin gibi devrimde sadece mollalar yoktu. Şah'a karşı olan herkes, solcular, liberaller, milliyetçiler, öğrenciler, esnaf hepsi aynı saftaydı. Geniş bir koalisyondu. Ama Humeyni daha Paris'teyken Batı medyasına demokratik bir İslam Cumhuriyeti vaat ederken aslında kafasında bambaşka bir planı vardı. Tahran'a iner inmez velayeti fakih doktrinini, yani tek bir yüce din adamının her şey hakkında mutlak son sözü söylemesi fikrini ortaya koydu.
Bu, çoğu İranlı'nın kitap yasaklı olduğu için adını bile duymadığı bir kavramdı. Yani bu, devrimin ruhuna resmen ihanet etmekti. Kendisini destekleyen Tudeh Partisi, yani komünistler gibi gruplar da dahil olmak üzere bütün müttefikleri acımasızca tasfiye edildi. Sonuç ne oldu? Tam bir ekonomik ve sosyal yıkım. Şah döneminde yüzde dokuzları bulan o ekonomik büyüme, yerini yaptırımlara, savaşa, liyakatsizliğe ve tarihin en büyük beyin göçlerinden birine bıraktı. Yapılan bir araştırmaya göre devrim ve savaş olmasaydı İran ekonomisi bugün olduğundan yüzde kırk daha büyük olabilirdi. Adalet, bağımsızlık, ahlak sloganları ise tamamen boş çıktı.
Peki devrimin meşruiyetinden ve halk desteğinden bahsedelim. Milyonların sokağa dökülmesi, Humeyni'nin Paris'ten dönüşünde milyonlarca kişi tarafından karşılanması ve en önemlisi yapılan referandumda halkın yüzde doksan sekizinin İslam Cumhuriyeti'ne evet demesi, bu rakamlar bence devrimin meşruiyetini tartışmaya kapatır. Bu dar bir zümrenin değil, esnafından öğrencisine, hatta büyük iş çevrelerine kadar halkın tamamının devrimiydi.
Ama o referandumda tam olarak neye yüzde doksan sekiz evet dendi? Seçenek şuydu: İslami Cumhuriyet, evet mi, hayır mı? Bir devrimden sonra alternatif neydi ki? Devrik monarşi mi ya da kaos mu? Bu gerçek bir seçim değildi. Yani insanlara ya bu rejim ya da belirsizlik dışında bir seçenek sunulmadı. Humeyni, Paris'te Batı medyasına bilinçli olarak ılımlı mesajlar vererek gerçek niyetini gizledi. Birçok insan özgürlüklerin korunduğu demokratik bir cumhuriyete oy verdiğini sanıyordu.
O yüzde doksan sekizlik oyun meşruiyetini sorguluyorsun ama eee, insanları sandığa ve sokağa götüren o derin ekonomik şikayetleri de inkar edemezsin. Şah'ın ekonomisi petrol gelirine dayalı, dışarıdan parlak görünen ama içi boş bir yapıydı. Gelir adaletsizliğini ölçen Gini katsayısı tavan yapmıştı. Tahran'ın kuzeyindeki küçük bir elit zümre inanılmaz bir zenginlik içinde yaşarken ülkenin geri kalanı, özellikle de kırsal kesim, yani yoksulluk içindeydi. Devrim en azından bu eşitsizliği bir nebze olsun kırdı. İnşaat cihadı gibi projelerle devletin imkanlarını Şah döneminde tamamen unutulmuş köylere, yani halka yaydı.
Peki o imkanları yaymanın bedeli ne oldu? Liyakat yerine sadaketin esas alındığı, özel sektörün yok edildiği, başarılı şirketlere el konulduğu bir sistem kurdular. Şah döneminde sıfırdan sanayi kuran bir müteşebbis sınıf vardı. Devrim sonrası bu sınıf ya yok edildi ya da ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Ekonomik sorunların temel nedeni olarak sürekli savaşı ve yaptırımları gösteriyorsunuz. Ama bir saniye, yaptırımlar gerçekten sebep miydi? Yoksa rejim, rehineler krizinden başlayarak çatışmayı kaçınılmaz kılan ideolojik adımlar attığı için bir sonuç mu?
Asıl sorun rejimin ideolojik ve liyakatsiz ekonomi yönetimiydi. Bu yönetim anlayışı yaptırımları adeta davet etti.
Bu mantığı anlıyorum ama bu argüman devrimin karşı karşıya kaldığı olağanüstü dış baskıyı tamamen göz ardı ediyor. Devrim olur olmaz Saddam Hüseyin Batı'nın da zımni desteğiyle İran'a saldırdı. sekiz yıl süren kanlı bir savaş. Hangi yeni kurulmuş rejim böyle bir saldırı altında ekonomik rasyoneliteyi öncelik haline getirebilirdi ki? Öncelik hayatta kalmaktı. Sosyal adaletti. Şah döneminde bir köylünün doktora, okula, yola erişimi yoktu. Devrim, devlet kapasitesini arttırarak bunu sağladı. Bu, ekonomik verimlilik tablolarında görünmeyen ama milyonlarca insan için hayatı değiştiren bir başarıdır.
Yol getirdi evet ama ahlak polisini de getirdi. Bu değerli bir takas mı sence? Hayatta kalma söylemi kırk yıldır tüm başarısızlıkları meşrulaştırmak için kullanılan bir bahaneye dönüştü. Dünyanın en büyük ikinci doğal gaz rezervine sahip olup kendi sanayine, kendi halkına düzenli elektrik verememek hangi dış baskıyla açıklanabilir? Huzistan gibi petrol zengini bir bölgede insanların temiz suya erişememesi, Urmiye Gölü'nün kuruması, Tahran'ın dünyanın en kirli şehirlerinden biri olması, bunlar yaptırımlarla değil, kırk yıllık kötü yönetimle, yolsuzlukla ve önceliklerin yanlış belirlenmesiyle ilgili. Halkın refahını değil, rejimin bekasını önceleyen bir zihniyetin doğal sonuçları bunlar.
Peki, gelelim bağımsızlık meselesine. Belki de devrimin en büyük kazanımı buydu. Şah'ın İran'ı gerçekten bağımsız bir ülke miydi? Ordusu C I A tarafından eğitilen, kaderi Washington ve Londra'da çizilen bir piyon devletti. bin dokuz yüz elli üç darbesi bunun en acı kanıtı. Devrim, İran'a ulusal onurunu ve kendi kaderini tayin etme hakkını, yani gerçek bağımsızlığı geri verdi.
Ben bu bağımsızlık anlatısını pek satın almıyorum. Bu, ülkeyi tehlikeli bir izolasyona ve totaliter bir yapıya sürükleyen zehirli bir söylem. O bağımsızlığın koruyucusu olarak kurulan devrim muhafızlarına bir bakın, anayasal görevinin çok ötesine geçerek ekonomiden siyasete, medyadan limanlara kadar ülkenin tüm sinir uçlarına sızan devlet içinde paralel bir devlete dönüştü. Bu mu bağımsızlık? Rejim, milyarlarca doları halkının refahı yerine Lübnan'da Hizbullah'a, Yemen'de Husilere, yani vekil güçlere aktardı.
Ama bu vekil güçlere verilen destek, İran'ın savunma stratejisinin bir parçası. Savaşı kendi topraklarının dışına taşımak, düşmanı sınırlarından uzakta karşılamak. Bu, bedeli olan bir strateji olabilir. Ama Batı'nın ve bölgesel rakiplerin sürekli baskısı altında başka bir seçenek var mıydı?
Devrim muhafızlarının gücü de rejimin karşı karşıya olduğu tehditlerin bir yansımasıdır. Geleneksel ordu, Şah'a sadık unsurlar barındırabilirdi. Devrimi koruyacak ideolojik bir güce ihtiyaç vardı.
Peki, madem bu strateji o kadar başarılıydı, İsrail nasıl oluyor da Tahran'ın göbeğinde ülkenin en kritik nükleer bilimcilerini, en üst düzey komutanlarını evlerinde sokak ortasında öldürebilecek kadar ülkenin içine sızabildi? Bu bir bağımsızlık değil, kendi halkını feda eden bir maceraperestliktir. Milyarlarca dolar halkın eğitimine, sağlığına, çöken altyapısına harcanmak yerine dış maceralara gitti. Sonuçta ne elde edildi? Ne tam bir güvenlik ne de refah. Üstelik bu bağımsızlık söylemi bugün nerede? Rejimin ayakta kalması bile Çin'e sattığı gayri resmi, indirimli petrole bağlı. Bu da başka bir tür bağımlılık değil midir?
Çürümüşlüğüne karşı verilmiş tarihi, meşru ve kaçınılmaz bir cevaptı. Devrimin ilkeleri sosyal adalet ve gerçek ulusal bağımsızlıktı. Yaşanan ekonomik ve sosyal zorluklar devrimin doğasından değil, devrimi en başından beri boğmak isteyen dış güçlerin saldırıları, sekiz yıllık yıkıcı bir savaş ve acımasız yaptırımlardan kaynaklanmıştır. Tüm bunlara rağmen devrim, İran'a kendi kaderini çizme iradesini ve onurunu geri vermiştir.
Ben de şöyle özetleyeyim. Devrim, özgürlük ve adalet umuduyla yola çıkan milyonlarca insanı eskisinden daha baskıcı, daha keyfi bir rejime, ekonomik sefalete ve sonu gelmeyen bir kriz sarmalına mahkum etmiştir. Başlangıçtaki o geniş tabanlı ittifak ruhuna ihanet edilmiş, ülkenin muazzam insani ve ekonomik potansiyeli ideolojik saplantılar uğruna heba edilmiştir. Bugün İran halkının yaşadığı derin umutsuzluk, sokaklardaki öfke ve ülkeyi terk eden milyonlarca parlak beyin bu trajik hatanın en acı sonucudur.
Görüldüğü gibi bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devriminin mirası, yani basit bir iyi ya da kötü etiketiyle anlaşılamayacak kadar karmaşık ve çok katmanlı.
Kesinlikle. Bu olay kimileri için bir ulusun yeniden doğuşu ve sömürgeci prangalardan kurtuluşu, kimileri ise büyük umutların yıkıldığı bir trajedinin başlangıcı olarak okunabilir. Ve bu tartışma anlaşılan o ki daha uzun yıllar devam edecek.